Evet arkadaşlar, burası ziyaretin pekmez ocağı. Eski bir yapısı var buranın. Şimdi şuradaki taşları görüyorsunuz. Dizilmiş şekilde duruyor. Şurası bir düzlük. Muhtemelen buralarda konakladılar, yemek yediler eski insanlar.
Şu üst katmanda da taş duvar örülü canım, görüyor musun?
Buralarda şey yapıldı. Evet evet, böyle andız ve ağaçların kölge yerlerinde bu tür konaklama, yatma, yani pekmezi biliyorsunuz, pekmez kaynatmaya başladığınızda 20 saatten fazla sürüyor.
Evet.
Eziyorsunuz, sulandırıyorsunuz, andız pekmezi özellikle. Sulandırıyorsunuz, bekliyorsunuz. Bir gün öyle bekliyor, bir gün sonra kaynatmaya başlıyorsunuz, bir de öyle bekliyorsunuz. Üzüm pekmezinde bu kadar süre olmasa da üzüm pekmezi de fazla yapıldığında mecburen beklenmesi gerekiyor. Şimdi buranın hemen ağaçların arka kısmı bağlar başlıyor. Buraların bağın hemen yan kısmında böyle bir yer yapılmış.
Burası nerenin bağı canım, bir açıkla istersen arkadaşlarımıza şimdi videoda ilk baş açıklamadın ya.
Burası Karaisalı'nın Karakılıç köyünün ziyaret mevkii. Yani burası aslında Topaşır Milli Parkı'nın başladığı nokta. Ya burası da aslında Topaşır Milli Parkı geçiyor. Buradan Pozantı'nın Belemediğine kadar Topaşır Milli Parkı geçiyor. Biz şu anda Karaisalı tarafındayız. Karakılıç köyünün de hemen üstündeyiz. Şimdi buralar eski bağ yapıları. Tarihte de bu bağlar kullanılmış. Nasıl görüyoruz? Milvan Kale dediğimiz bir kalemiz var burada. Milvan Kale'de şarap yapacak düzenekler var. Yani oraları da gezmiştik. Milvan Kale'de şarap yapacak düzenekler var. Şimdi etrafında da bağ olabilecek yerler olmadığı için bizim tahminimiz buradan üzümleri oraya çekmişler. Orada şarap yapmışlar. Eski yapıların içerisinde şarap fıçıları, şıra fıçıları, yani damıtma sistemleri falan belirgin bir şekilde görülüyor. Burayı daha önce öyle kullanmışlar. Daha sonraki dönemlerde Osmanlı ve Türkiye'nin ele geçirdiği 1900'lü yıllar ve sonrasında burası göçmenlerin, Yörüklerin yerleşim yerleri olmuş. Bizim köyümüz mesela Karakılıç köyündenim ben de. Yörük olarak geçiyoruz biz. Burada yerleşik hayata geçmişiz. Yerleşik hayata geçtiğimizde de buraları biz kullanmaya devam etmişiz. Canlandırmışız, bakmışız. Belli bir süre sonra ama şu anda neredeyse üzüm olmayacak kadar yıpranmış durumda. Yeni yeni insanlar doğaya geri dönmeye başladılar. Pandemiden dolayı, işte küresel ısınmadan dolayı, havaların sıcaklığından dolayı. Burayı yaylalık, Ve sezonluk olarak kullanmaya başladılar. Bu kullanma esnasında da yazın geldiklerinde buralarda bir şeyler olabilsin diye hem üzümlere, hem cevizlere, hem işte eriklere, hem kirazlara bakmaya başladılar. Buradaki ağaçlar şimdi şimdi yeniden canlanmaya başladı. İnşallah daha da canlanır. Burayı da tekrar üretime katmak aslında çok önemli. Köy gelirinde çok sağlam şeyler yapacağını düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi buralardaki sıkıntılardan birisi de su eksik. Su yapısı, yağmur yapısı, yağmur olabiliyor. Yani Adana'da merkezi kısımlarda yağmur olmasa da buraya daha geçen haftalarda yağmur yağdı. Buraya yağmur yağıyor ama buralarda su tutacağınız bir yer yok. Yeraltı sularından buralarda bir su çıkarılması durumunda da buraların daha da canlanacağını ben düşünüyorum şahsi fikrim. Buralara Adana'dan yerli turist, yabancı turist de geliyor. Yerli turist olarak genelde doğa yürüyüşü yapan gruplar buralarda yürüyüş parkurları oluşturuyor. Buralarda birçok yürüyüş parkuru var. Yine aynı keza buranın daha ilerisinde köşk dediğimiz büyük bir alan var. Köşkü daha önce biz 2007 yılında yapılan doğa şenlikleri kapsamında orman işletmesi burada Murat Kekilli ile bir konser yapmıştı. O zaman burayı tanıtımına çok katkı sağlamıştı. Yine buna benzer etkinlikler yapılabilir. Yapıldığı zaman insanların buraları görmesi sağlanabilir. Kendi şahsi fikrim, buraların insanlara fazla açılmasını ben istemiyorum şahsen. Çünkü insanların girdiği yerde mutlaka kir oluyor, pislik oluyor. Bu tür şeylerin de önüne geçmesi çok çok önemli bana kalırsa. Doğada hep beraber yaşadığımızın da farkına varalım. Az önce buraya geldiğimizde bir tavşan gördük. Tavşan bizden kaçmadı. Yani biraz uzaklaştı ama kaçmadı, bizi izledi. Arabamızla durduk. Bir şişeye su koymak için su kabı yaptık. Sonra yerleştirdik. Biz oradan uzaklaştık. Muhtemelen o tavşan burada su arıyordu. Muhtemelen o tavşan burada yiyecek arıyordu.
Ve bu bölgede hiç su yok ve kesinlikle hiç bir damla su yok.
Evet, bu bölgede açık su yok, yakın değil daha doğrusu. Var ama çok uzakta bir tane çeşmemiz var.
O da çok az akıyor.
Orası da çok uzakta. Orası da çok az akıyor. Şimdi hayvanlar illaki suyu bulmak için buraya kadar gidebiliyor. Ama buralarda insanların uğrak noktaları olduğu için hayvanlar yaklaşamıyor. Bu sefer uzakta kalıyor. Yani şu günlerde orman yangınlarının çok olduğu, hayvanların bu kadar zarar gördüğü günlerde özellikle yangın çıkmadan da bu doğadaki hayvanlara özellikle Milli parklar aracılığıyla gerekirse, doğa severler aracılığıyla gerekirse, buralara gelen arkadaşlar aracılığıyla buralarda hayvanlara da önem göstermeleri gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Biz gezmemize devam edeceğiz. Belki başka bir noktadan farklı görüntüleri de bu videoya ekleyebiliriz. Herkesi bekleriz. Doğaya sahip çıkan herkesi bu bölgelere bekleriz. Bize de kısacası buradan ulaşarak adres sorabilirsiniz, yol sorabilirsiniz, konaklayacak yer sorabilirsiniz. Biz de doğayı sevenleri buralara bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.